Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram altın Türk lirası önümde açık. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Zaten 5443 TL'nin aşılımı ile birlikte yeniden bir boğaya girdi. Benim beklentim 5000 TL'ye kadar, yani şu seviyeye kadar bir geri çekilme bekliyordum. Yani 5000 TL'ye kadar, öyle söyleyeyim. Bir geri çekilme, bir düzeltme yapmasını bekliyordum. Ancak kendisi yapmamakta ısrarcı. Bundan sonraki süreçte de zaten dediğim gibi hani olaylar daha da riskli bir duruma evriliyor dostlar. Bilginiz olsun. Şu an için bu grafikte de benim beklentim yukarı yönlü devam edecekse saat 5636 TL'ye kadar bir yükseliş bekliyorum. Yok ben buradan aşağı doğru devam edeceğim der ise zaten seviyeleri belli. Ya 5163, 4997, yani 5000 TL yine aynı şekilde bir düzeltme yapmasını beklediğim seviyelerden birisi dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.